Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün çok güzel bir videoda daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerin ve benim çok beklediğim kutu açılımı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi daha önceden Brawl Pass aldım adlı bir video paylaşmıştım. Ve o videoda 6. sezonun Brawl Pass'ını almışım arkadaşlar. Ve ben arkadaşlar şimdi 31. kademeye kadar biriktirdim ve hiçbir kutuya yerleşmedim. Bu videoda ise arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradaki tüm kutuları açacağız arkadaşlar. Yani çok güzel bir video olacak. O yüzden arkadaşlar bu videoyu sizlerden 30 like bekliyorum. Ve hala kanalımıza abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan göstereyim arkadaşlar oranları da. Yani umarım bir karakter çıkar. Oranlar da öyle çok da kötüdür. Ama çok da iyi değil yani. Orta abi. Şuradan göstereyim arkadaşlar çıkmayan karakterleri de. Yani ben efsanevi değil de bir gizemli bekliyorum abi ya. Hani 3 gizemliden umarım biri çıkar arkadaşlar. Ama Albay Raf çıkmasın. Arkadaşlar yani umarım bir karakter çıkar. Şimdi ise kutu açılımına başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle şuradaki büyük kutuyu açalım. Bastım abi. 93 altın. Pembe güç puanı, tiki güç puanı ve BB güç puanı. Şuradan aksesuarlar var mı diye bakalım arkadaşlar. Aksesuar varmış. Tamam. Şimdi abi şuradan savaş kutusunu açalım. Bastım. Bir şey çıkmadı. Tamam. Şimdi Mega'yı açacağım arkadaşlar. Umarım bundan 6 yazar. Bastım arkadaşlar. Bundan da 5 yazdı ya. Çok kötü başladık arkadaşlar. Yani aksesuar falan bile vermedi. Oranlar artmış mı? Yok. Oranlar artmamış. 10 taşımızı alalım. Şimdi büyük kutumuzu açalım. Umarım arkadaşlar dediğim gibi bir gizemli verir. Efsane beklemiyorum zaten. Ama gizemli versin arkadaşlar. Vallahi bir şey vermiyor. Savaş kutusu yine vermedi ya. Kötü oldu bu. Aksesuar da vermiyor arkadaşlar. Hayret. Arkadaşlar bu arada önceki kutu açılımı videolarımda çok güzel karakterler çıkmıştı. Özellikle iki tanesinde efsanevi çıkmıştı. Bunda efsanevi beklemiyorum ama bir gizemli bekliyorum da kötü başladık ya niyeyse. Hadi büyük kutu. Bastım abi. 47 altın. Bundan da çıkmadı ya. Abi çok kötü başladık biz. Şuradan yine oranlara bakayım. Oranlar yükselmiş. Güzel. Ama yine de Allah bir şey çıkmadı. Şuradan bir kutuya bastım arkadaşlar. Bastım. 46 altın. Yine bir şey çıkmadı ya, hayret. Şimdi savaş kutusu. Hadi lan bir şey ver. Yine bir şey vermedi. Çıldıracağım. Şuradan 100 altınımızı alırım. Yani bayağı bir kutu açtık ama hala aksesuar bile vermedi. Hayret.
Şuradan büyük kutu açtım arkadaşlar. Hadi. Ver lan bir şey ver hadi. 62 altın 2 öğe. Lan yine bir şey vermedi abi, şaka gibi. Mega. Ulan Mega hadi lan bir şey ver. Mega sana güvenem adam, hadi bir şey ver. 6 yaz oradan. 6 yaz hadi lan. Oğlum. Yine 5 yazdı. Bu ne ya? Oranlar artmış mı? Lan oranlar da artmamış hayda. Ben abi en iyisi şuradan beli alayım. Belli'yi. Aldım abi. Güzel yani, bel geldi. Ama çok kötü başladık arkadaşlar ya kutu açılımına. Şunun da ekran fotosunu alayım arkadaşlar. Yani kötü başladık abi ya. Şurada görevlerde Bel'in görevi de gelmiş. Güzel. Rozet paketini alırım arkadaşlar. Of, çok güzel rozetler geldi ama. El Primo, Jackie, Barley. Güzel rozetler geldi. Hadi abi bir şey ver. Hadi büyük kutu, sana güveniyorum adamım. Güveniyorum lan. Bastım. 44 altın. Hadi. Oğlum. Lan bu ne? Hadi savaş kutusu. Hayda. Çok kötü giriyoruz ya. Lan abi gizemli ver ya. Bana gizemli ver yeter. Hadi. Şaka gibi. Oyun bug'a girdi ya bildiğin. Bir şey vermiyor. Oran da yükselmiyor niyeyse. Şuradan abi bel geldi güzel. Ama hala bir şey vermedi. Sinirim bozuldu valla. Bastım abi. Bastım arkadaşlar. 81 altın. Oğlum. Lan. Aksesuar bile vermedi abi. Hadi büyük kutu. Oğlum 35 altın altında yaz. Hadi. Hadi. Oğlum 96 yazma. Lan karakter var. Karakter karakter. Hadi savaş kutusu. Hasbinallah. Çok kötü ya, çok kötü. Hadi abi, hadi büyük kutu, hadi yaparsın sen, yaparsın hadi. Hadi. Of abi. Biz bittik ya. Oranlar da yükselmiyor arkadaşlar. Çok kötü oldu bu. Hadi mega kutu abi, 6 yaz 6. 6 yaz ya, 6 yaz. 6 yaz. Oğlum. Abi çıldıracağım. Arkadaşlar 6 yazmıyor ya. Hay çıldıracağım. Lan aksesuar da var. Ne aksesuar vermiyor? Çıldıracağım ya. Oranlar yine yükselmiş ama. Çok kötü ya. Hadi büyük kutu. Bastım.
Hayda. Abi çıldıracağım ya. Çıldıracağım, şaka gibi. Şaka gibi abi, şuradan bana bir şey versene. Ya Mortis falan bir şey versene. Şaka gibi. Abi şoktayım şu an. Mega. Mega hadi. Hadi. 6. İşte bu. Gözünü seveyim oyun. Karakter ver ne olur. Allah ne olur. Hadi. Lan abi aksesuarına başlayacağım ya. Ne aksesuar verdin ya? Cık. Oradan karakter verseydin ya. Of. Abi ya karakter vermeyecek bildiğin ya. Bildiğin karakter vermeyecek, sinirim bozuldu. Of oğlum ya. Allah, sinirim bozuldu arkadaşlar. Nita'nın aksesuarını verdi. Sinirim bozuldu. Bir şey vermiyor ya. Harbiden de sinirim bozuldu. Bastım. Şaka gibi ya. Harbiden şaka gibi. Şaka gibi arkadaşlar. Bir şey vermiyor. Karakter vermiyor. Gizemli bile vermiyor. Gizemli. Gizemli istiyorum, gizemli vermiyor ya. Bir gizemli istiyorum, hala gizemli vermiyor. Çok sinirim bozuldu arkadaşlar. Yani bir gizemli bile vermiyorsan artık ne diyeyim sana. Üf, abi çıldıracağım. Çok duygusallık yaptım. Abi çıldıracağım. Yemin ederim çıldıracağım. Hadi Allah aşkına hadi. Abi hadi ne olur. Hadi ne olur bak yalvarırım ne olur. Lan oğlum sen şaka mısın? Hadi. Hadi. Oğlum sen şaka mısın ya? Şaka mısın? Ama abi karakter vermiyor. Oran bile artmıyor lan. Arkadaşlar oran artmıyor ya, şu rozeti al. Hasbinallah. Hadi artık bir şey ver oğlum, çıldıracağım. Bir aksesuar verdin sadece o kadar kutudan ya. Allah vermiyor abi, çıldıracağım. Harbi diyorum çıldıracağım ya, şu altına al. Üf, abi çıldıracağım ya. Bırak ya. Bırak abi ya, verme abi, bırak ya. Oha 30 altın. Abi. Ya Allah aşkına ver. Arkadaşlar. Abi ne olur. Lan oğlum aksesuarına başlayacağım ya. Ya abi ne aksesuarı ya. Oran yine yükselmişti. Hala aksesuar veriyor ya. Bırak ya. Karakter bile vermeyecek ya. Bu ne abi ya, bırak ya. Ya bırak ya.
Sadece aksesuar ver ya. Al küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum. Son kutu abi. Kesin vermeyecek bundan da. Şaka gibi ya. 9-14. Bu ne ya? Aa ben bir dakika abi. Yok abi ya, şaka gibi. Arkadaşlar hatta yok yok. Ben şöyle bir şey yapacağım abi. Videoyu durduracağım. Bir tane görev yapacağım. Şu 32'deki büyük kutuyu açacağım arkadaşlar. Ondan da bir şey çıkmazsa artık çıldırırım. Evet arkadaşlar, bir tane görev yaptım. Şimdi son bir tane büyük kutu kaldı abi. Onu da açacağız. Yani arkadaşlar çok sinirliyim. Kesin bundan da bir şey çıkmayacak abi. Harbiden de çok sinirliyim arkadaşlar. Oran da doğru düzgün atmadı. 718 altın. Oğlum. Abi sen şaka mısın ya? Sen şaka mısın? Sen şaka mısın ya? Neyse arkadaşlar, bu videoda burada bitsin. Dediğim gibi destek like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Yani bir like atmayı unutmayın abi. Çok sinirim bozuldu. Oran da hala kesin yükselmedi. Harbiden de oranı hala yükseltmedi arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yakında çok güzel videolar gelecek. 1000 abone olmamıza da az kaldı. Dediğim gibi yorumlarda destek yorumlarınızı bekliyorum ve destek like'larınızı bekliyorum. Görüşürüz.